İman dolu göğsümüzü zalim oklar mı delecek? Allah'ın muzaffer kullarına açtığı yolu hain tuzaklar mı kesecek? Türk'ün adımlarıyla titreyen cihanı ihanet mi ayakta tutacak? Biz ilahi nizamı korumaya, zalimin elinde kıvranan mazlumları kurtarmaya ve Allah'ın adaletini cihanın dört bucağına yaymaya and içtik. Ben ölsem de dava ölmez. Bu dava Allah'ın davasıdır. Ezelde başlamış, ebede dek devam edecektir. Gücünüz yetmez diyenlere inancımız yeter diyeceğiz. Aklınız yetmez diyenlere mücadelemiz yeter diyeceğiz. Ömrünüz yetmez diyenlere tarihimiz yeter diyeceğiz. Cihan size kalmaz diyenlere Allah bize yeter. Biz Türk'üz. İmdiye dek korkmadık, şimdiden sonra da korkmayacağız. Zafer zulme biat edenlerin değil, adalet peşinde koşanlarındır. Türk and içerse sözünü tutmadan ölmez. Türk gözünü düşmana dikmişse zaferi görmeden ölmez. Atamız Alparslan pes etmedi. Biz de pes etmeyeceğiz. O kılıcıyla doğudan batıya bir yol açtı. Bu yol bizim istikbalimizdir. Ucu bucağı, nihayeti yoktur. Nefesimiz yettiğince biz de o yoldan yürüyeceğiz. İlahi nizamı koruyup adaleti cihanın dört bir yerine yayacağız.